Tatlı hay ay ay ay.
Baştan başla.
Tamam. Şimdi mi başlayayım?
Hı hı.
Tatlı hay ay. Akın 2 kilo tatlı al. Tarık ile kek al. Akın iyi tatlı al. Ye yeni kek al. Akın ta ı ta ı ta. Baba, şurayı okuyamadım da tam.
Hı. Bakayım. Tarık'ı.
Tarık'ı.
Hı hı.
Burada mıyız?
Evet.
Konuk et.
Evet.
Akın Tarıka değil mi?
Tamam.
Tarık'a tatlı ik la ikma değil mi?
İkram.
İkram et. Akın ile Tarık tatlı yedi.
Tamamdır.